Milattan 3,5 milyon yıl önce. Girin. 2 Kasım 1996 Temizlik Günü.
Evet. Bu sonuncusuydu. Bütün tozlar alındı.
Ah, temizlik günü. Bütün adalet savunucuları en az bizim kadar temiz ve titiz olmalı.
Evet ve Kene, bu sefer ortalığı kirletmem 5 dakikadan uzun sürsün, olur mu?
5 dakika mı? Kabul.
Aa, şimdi hatırladım. Konuşkan sabahtan beri banyoda.
Dairemiz tertemiz oldu. Zayıf yerimiz ortaya çıktı. Saldırıya açık. Bakalım pislik bundan sonra nereden saldıracak? Arthur, burada bir maymun var. Hayır maymun adam, hayır.
Ne? Ne? Ne sen? Aa! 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 Oh.
Kıpırdama Arthur. Üstünde saat var. Bu bir çeşit maymun bombası olabilir. Çabuk düşünmeliyim. Burada patlarsa... Şimdi hangi düğmeye basmalı acaba?
Dönüş.
Kene, sakın dokunma.
Tabii ki kırmızı düğme.
Hayır!
Demek bize geldiği krallık böyleymiş.
Ne? Ah, bu ayak izleri. Bunları daha önce görmüştüm. Hem de Doğa Tarihi Müzesi'nde. Aa, hadi mega, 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 mega,
Büyüye benziyor.
mega, megaterium. Dev bir hayvan. Ama Kene, o hayvanların soyu milyonlarca yıl önce... Aa! Bırak, bırak beni! Hayır yapma!
Tanrı aşkına Arthur, seni maymun gibi yemek istiyor. Olamaz.
Beni yalamaktan vazgeçer misin?
Dur bakalım iri otobur. Arthur ne meyve ne de sebzedir.
No.
Ah! Oh! Ah!
Dev kemirgen mi? <laughs> Bu imkansız. Sanki... Kene, biz milyonlarca yıl öncesine döndük. O maymun bombası değildi. O bir zaman makinesi.
Zaman makinesiydi demek istiyorsun. Mega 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 tarafından ezildi.
Aa! Kene, makine olmadan tarih öncesinde ebediyen tutsak kalırız. Daha doğmadan önce yaşlanıp öleceğiz Kene.
Hey, halimize bak.
Dostlarımızı bir daha asla göremeyeceğiz. Bunu bize yapan sendin maymun. Eve dönmek istiyorum. Beni bulduğunuz yere bırakın. Hemen.
Yapma Arthur. Hadi, bu sadece küçük maymun halkı. Üstelik bu bebeği kısa sürede onarabileceğimizden eminim dostum.
6 ay sonra.
Sevgili Dot, umarım bu mektup eline geçer. Kene ve ben insanlığın doğuşunda mahsur kaldık. Avustralya mağara adamı kabilesiyle yaşıyoruz. Onlar insanla maymun arasında kayıp bir halka. Yani hiçbir şey bilmiyorlar. Onlara nasıl ateş yakılacağını göstermeye çalıştım. Ama bu onları çok korkuttu. Burada kalmak Kene'yi benim kadar rahatsız etmedi. Hemen her gün devreye çıkıyor.
Kılıç dişli kaplan, gel de keneyle yüzleş bakalım. Ben dünyanın ilk süper kahramanıyım.
Ve geceleri ateşin etrafında anılarını anlatıyor.
Ve sonra o çılgın adam adını ayın yüzeyine yazmak istiyordu. <laughs> Ah evet. Ve bir de şu var. Başının yerinde bir sandalye vardı. Ah evet, sandalye. Sandalye. Eşeğe benzer. Neye benzer? Üstünde oturabileceğiniz küçük bir ağaca benzer. Aa evet. Bu tıpkı...
Her gece eve dönme hayallerine dalıyorum. Bütün arkadaşlarım orada. Ve orası temiz. Dot, 6 aydır hiç banyo yapmadım. Her neyse, mektubu bitirmek zorundayım. Bugün doğum günüm. Bunu tarımı keşfederek kutlamayı düşünüyorum.
Ay! Kene. Mektubu yazmak bir ayımı almıştı. Hırlamayı bırakır mısın? Bizler medeni insanlarız Kene. Biz hırlamayız. Hırlamayız. Duydun mu?
Affedersin. Ama dinle Arthur. Sana bir sürprizim var. <laughs> Çok seveceksin.
Kene, bu nedir bu?
<laughs> Bak Arthur, son günlerde moralim biraz bozuktu. Bu yüzden doğum gününde özel bir şey yapmak istedim. Ve müziği keşfettim. Başlayın çocuklar. O iyi bir arkadaştır. O iyi bir arkadaştır. O iyi bir arkadaştır. Kimse bunu inkar edemez. <laughs> Ne düşünüyorsun Arthur?
Yeter! Dayanamıyorum!
Avustralya ilkel insan kabilesi bulundu.
Mükemmel. Bunlar harika. Hepsini yakalayın.
<laughs> Hayır.
Nice yıllar Arthur.
<laughs> Kene!
Bırak beni metalik yüz karası seni.
Büyük maymunu boş verin. Gerisini otele getirin. Acele edin. Programın gerisinde kaldık.
Kabilemi nereye götürüyorsunuz?
Büyük tarih öncesi Zaman Tatil Köyü'nün açılışına hoş geldiniz zaman turistleri. İnsanlığın doğuşunu görmek için 101.996 yılından buraya dek geldiniz. Her şeyin başladığı zorlu dünyayı keşfedin ya da sizin için hazırlanan romantik ortamda rahatlayın. Katran kuyularında fosillerin nasıl oluştuğunu görün. Şimdilik hoşça kalın. Doğal yaşam düşkünleri için nadir türlerimiz var. Muhteşem hayvanları doğal ortamlarında gözlemleyin. Ve özel lokantalarımızda etlerin tadına bakın. Dikkatle pişirilen yiyecekler yeni keşfedilen Avustralya yerlileri tarafından servis ediliyor. Ama dikkatli olun, bunlar hala vahşi.
Kimsiniz siz? Bizden ne istiyorsunuz?
Ha? Temiz camlar. Ah, peçeteler. Ah, buzlu çay. Taze buzlu çay. Ah.
O içeceği hemen yerine bırak pis vahşi.
Oh. Ah.
Bunun için bağışlayın. Buzlu çayımız bu kadar iyidir.
Dayan kabilem. Kendini bırakma doğum günü çocuğu. Sizi almaya geliyorum. Aa! Sinsi delik.
Pekala, dinleyin bakalım, dinleyin. Bu sabah bütün garsonlar işten ayrıldı. 3.6 milyon yıldır çalışmaktan bıkmış olmalılar. Ve tabii ki bahşişler çok kötü.
Hey sandalye!
Hey pislik torbası! Maymun konuşmasını bırak.
Ya, affedersiniz. Merhaba, ben 20. yüzyılın sonundan geldim ve dilinizi konuşabiliyorum.
Oh, bana bakın, bana bakın. Ben konuşabiliyorum. Ben çok özelim. Dinle dostum. Otelimin konukları 3.6 milyon yıl gelecekten geliyor. Hepsi üst sınıftan. Gözyaşının sırası değil. Büyük bir açılış yapıyoruz. Bütün odalar dolu. Günde 16 saat çalışacaksınız. Yoksa sonuçlara katlanırsınız.
Bunu onlara yapamazsınız. Onlar nazik yaratıklar. Hizmet sektörünün acımasız yapısına asla dayanamaz onlar.
Sen sus çayırsızı. Robotlar, bu saf beyinleri götürün ve hizmete hazır hale getirin.
Evet, keneyi amacından uzaklaştırmak için tabiat ananın bundan daha büyük bir engel yaratması gerekiyor. Hadi. Oh, ah, oh, ah, ah, eh, au, ah, ah, oh, ah, oh, ah, oh, aha.
Sevgili Dot, taşımı aldığını umuyorum. Sana kabilenin kalanıyla birlikte çalıştığım lokantadan yazıyorum. Galiba Playsican Epoch uzak gelecekte insanların görmek istediği bir yer olacak. İşe dün başladık. Önce bizi yıkadılar. Ve sonra da garson üniformalarını verdiler. Lokanta gelecekten gelen insanlarla doluydu. Ve hepsi inanılmaz derecede açtı.
Tamam. 3 orta boyu gliptodon, kabuklu olsun, saçla soslu blastoryum bacağı ve kene. Sen de baharatlı anustoterium sote istiyordun değil mi? Ve biraz da ekmek.
Garson, bu gecenin özel yemeği ne?
Affedersiniz garson. Salatalarımızın üstündeki biberi doğramanız mümkün mü?
Tamam, bibere fazla yüklenme.
<clears throat> Hayır, hayır, hayır. Salata çatalı sola konulacak.
Hey, kes şunu.
Ne?
O koca kafana biraz mantık sokmaya ne dersin ha? Bu adamlar Avustralya'nın ilkel insanları. İlk kez ağaçlardan uzaklaşıyorlar, tamam mı? Yani salatayı bilmezler, çatalı bilmezler ve sol tarafı hiç bilmezler.
Ha, madem bu kadar iyi biliyorsun, onlara sen öğretirsin. Yoksa bu geceki menüye seni de yazarım.
Biraz daha dayanın küçük dostlarım. Kene sizi kurtarmadan önce biraz uyuyacak. Hı? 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 Günaydın Doğa. Kırmızı dişli ve pençelisin. Tarih öncesi mağara ayısı doğal düşmanıyla savaşıyor. Yani robotla. Hey, dur biraz. Bu kabilemi çalan robotlardan biri. Evet. Güzel, bu işi kökünden çözümleyeceğim. Kaçın! Bugünkü menünde dişliler ve pistonlar olmayacak. Besin zincirine dahil değilim. Pekala Kıvılcımlı. Beni arkadaşlarının yanına götür. Hadi bakalım.
Gücünü takdir ediyorum. Bir sürü bavulu bir arada taşıyabilirsin. Sana yardım edeceğim.
Aha, lüks bir otel. Okuldaki tarih derslerinde bunlardan hiç söz etmemişlerdi. Çılgın oyunları için çok uygun bir yer.
Buradaki arkadaşım iş arıyor.
Yeterince bavul taşıyabilir mi?
Taşıyabilir.
Bu varilde maymunu fark etmemeye imkan yok. Tabii ki bu varil biraz büyük ama...
Zaman turistlerinin dikkatine. Garsonlarla göz göze gelmekten kaçının ve onlara gülümsemeyin. Bunu düşmanlık olarak algılarlar.
Affedersiniz, garsonlarla ilgili bir şikayette bulunacağım.
Evet, ağaçlarınızı özlediğinizi biliyorum. Ben de bunu söylüyorum ya işte. <laughs> Tutsak alındınız. Bu otelin yönetimi sizin baş düşmanınız. Kaybedecek tek şeyiniz zincirlerinizdir. Ama kazanacak şeyiniz özgürlüğünüzdür. İnsanlık onuru için greve gitmeyi öneriyorum. Size hemen evrimleşmeyi öneriyorum. Yani başka bir deyişle...
Ama bayım, otelimizi diğerlerinden ayıran başlıca şey budur. Başka nerede içecek siparişinizi tarih öncesi insanlara verebilirsiniz ki?
Garsonumuz yemeklerimizi yedi, sonra da gelip bacağımı ısırdı.
Evet, gerçekçi olmalılar.
Merhaba, açık mı? <clears throat> Arthur, Arthur neredesin? Beni duyuyor musunuz maymun dostlarım? Neredesiniz?
Bu o büyük maymun!
Arthur, Arthur neredesin?
Robotlar yakalayın ve bagaj odasına götürün.
Beni duyuyor musunuz maymun dostlarım?
Bu Kene ve burada yardımımıza ihtiyacı var.
Hiç istemezdim. Sen en iyisiydin.
Bagaj odasına hoş geldiniz. Uzak geleceğin bagaj transferlerini burada yaparız. İlkel insan, beni konuklarımızın önünde rezil ettin. Evet, şimdi küçük bir yolculuğa çıkıyorsun. Birkaç küçük yolculuk. Bacağın hiç yapım halindeyken Mısır piramitlerine gitmiş miydi? Şimdi gidiyor. Ya da kolun hiç Fransız ihtilalinde tatil yaptı mı? <laughs> Anlayacağın seni zamanın birkaç farklı dönemine göndereceğim. Ama her bir yere başka bir parçan gidecek. <laughs>
İşte zaman makinesi. Tamam, bir planım var. Tamam. Hayır. Durun, durun şimdi. Evet, oldu, gidiyoruz.
Pekala. Bedeninin hangi bölümünden başlayalım? En az özleyeceğin bölüme ne dersin? Bu acınacak bir davranış. Robotlar, garsonları ezer misiniz? Bu bip sesi de ne böyle?
Yeni bir otel açmanın zamanı geldi. Kainatın başlangıcına gidiyorsun.
Maymun tavşanı! Bunu sana ödeteceğim!
Kene, <laughs> sen iyi misin? Aa, başı yok.
1956.
Pantolonlu adam. Merhaba, saat kaç?
10.30'a geliyor. Jerry, bunun için kalın sopayı ver.
Başı olmadan hiçbir işimize yaramaz.
Oh, ha, tek parçayım.
Kene! Aa, neyse ki. <laughs> Bak şimdi kabilemizi buradan götürüp kendi zamanımıza dönelim. Dur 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 tamam, sakin ol. Sakin ol dostum. Bak.
Arthur, saat dostum, saate bak. Kaç biliyor musun? Biz gideli sadece 3 dakika olmuş. 3,5 milyon yıl öncesinde 6 ay geçirdik ve burada sadece yumurta pişirmeye yetecek kadar zaman geçmiş. Arthur, dördüncü boyut öylesine çılgın bir yer ki aklı başında olan hiç kimse oraya adım atmak istemez. Peki bu nasıl çalışıyor? Onu da boş ver.
Kene, bence biraz temizlik yapmalıyız.
Fiona Zemmer şöyle yazmış. Sevgili Kene, erkekler kızlara neden kötü davranıyor? Ortalama bir erkeğin savaşa girme oranı acımasız bir yılanın volkanda av takip etme oranına eşittir. Erkekler sivrisinek larvasını yiyen örümcekler kadar hassastır. Seni anlıyorum Fiona. Yapılacak şey belli. Dünya kızları birleşip yönetimi ele geçirmeli. Bunu kadınların sıkıcı dünyası yapmalısınız.